Merhabalar, ben Deniz Özaydın, Miryıldız Madencilik'te aşçıbaşı olarak çalışmaktayım. Gıda mühendisimizin verdiği aylık listeye uygun olarak kalorisi tam bir şekilde restoran tarzında yemekler çıkarmaktayız. Günlük 6 çeşit menü hazırlıyoruz. Sabah, akşam, gece olmak üzere, günde 3 vardiya çalıştığımız üzere bunları günlük ve taze yapıyoruz. Günlük olarak meyvemiz, tatlımız sürekli hazır bulunduruyoruz. Miryıldız Madencilik'te çalıştığım süre boyunca, 5 yılı aşkın süre boyunca burada bir aile oluşturduk. Şirketimiz bu konuda çok hassas. Aile ortamında çalışma fırsatımız oluyor.